Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. 11011. Yani 5 bitlik binary sayıyı desimale çevirin diye sormuşlar. Başlayalım. 1, 1, 0, 1, 1. Binary sayımız. Hemen çözümlemeye çalışalım. Şurası birler basamağımız sevgili kardeşlerim. Yani 2'nin 0. kuvvetiler basamağı. Şurası ikiler basamağı. Yani 2'nin 1. kuvvetiler basamağı. Bir sayının 0. kuvveti 1'dir. Bir sayının 1. kuvveti kendisidir. Evet. Şurası dörtler basamağı. 2'nin ikinci kuvvetiler basamağı. Bir sayının ikinci kuvvetini almak demek o sayıyı yan yana iki defa yazıp çarpmak demektir. Malumunuz. Şurası sekizler basamağımız. 2'nin üçüncü kuvvetler basamağı. Bir sayının üçüncü kuvvetini almak demek o sayıyı yan yana 3 defa yazıp çarpmak demektir. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8. Şu basamağımızda 16'lar basamağı. Bir sayının dördüncü kuvvetini almak demek o sayıyı yan yana 4 defa yazıp çarpmak demektir. Buradan 2 kere 2 4, 4 kere 4 16 diyebiliriz. Evet, bu şekilde. Renkli bir kalem alayım. Şimdi sevgili kardeşlerim şuradan virgülden başlayayım. 1 çarpı 2'nin 0. kuvveti artı, şuradan devam ediyorum. Şu tarafa doğru gideceğim. 1 çarpı 2'nin 1. kuvveti artı 0 çarpı 2'nin ikinci kuvveti artı, şuraya geldim. 1 çarpı 2'nin 3. kuvveti artı, en sondayım gördüğünüz gibi, 1 çarpı 2'nin 4. kuvveti diyebiliriz. Eşittir diyorum. Bir sayının 0. kuvveti 1'di zaten. Buradan bir teklik geliyor. Bir sayının birinci kuvveti kendisiydi. Buradan bir ikilik geliyor. Dörtler basamağımız boş. Yok. Yokluğu temsil etsin diye sıfırı vermişler zaten. Şurada sekizler basamağımız var. Sekizler basamağımızdan ve bir tane de 16'lar basamağımızdan sayılar geliyor. Topladığımız zaman sevgili kardeşlerim 27 oldu. Desimal sayısına karşılık geliyor. Evet. Bu şekilde sonuca ulaştık. Anlaşıldığını düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.